Cevap yazmamış.
Bekleyecek misiniz sultanım?
Benim yazdığım mektup da yok. Demek ki almış. Cevabını da yazacaktır. O yüzden bekleyeceğim.
Çok geç oldu sultanım. Bugün gelmeyecek herhalde. Artık dönsek mi?
Bu o adam değil mi?
Sultanım, Mahmut Celalettin Paşa bunu size gönderdi.
Allah'ım şükürler olsun. Mahmut Celalettin Paşa iyi değil mi? Sıhhati yerinde mi?
İyi sultanım, endişe etmeyin.
Sana verdiğim parayı ona ilettin değil mi?
Elbette çok memnun oldu. Mektubunda yazmıştır size de. Hayırlı günler.
Kimin için çalışıyorsun? Dur! Dur! Gel! Dur! Dur!
Yıldız Safiye Teşkilatı'nda mı çalışmaya başladın? Artık ödeştik. Elinden bir daha kaçırma, yardım etmem.
Kalk. Kalk! Anlatacaksın bana her şeyi. Her şeyi!
Madam.
Sevgili kardeşlerim, payitahta hoş geldiniz. Çok uzun zamandır sabırla bu müjdeli günü bekledik. Bu konağı Abdülhamid'in kardeşi Cemile Sultan'dan devraldık. Konağın altında kazılmakta olan tünel bizi Çemberlitaş kaidesine ulaştıracak.
Konstantin sütunu demek istiyorsunuz herhalde.
Haklısınız. Osmanlı tarih boyunca bizim olanı çalmaktan başka bir şey yapmadı. Ama merak etmeyin. Çok yakında Osmanlı'nın ismi de cismi de kalmayacak.
Mehmet'in başına gelenleri o da duymuş. Tedavi için ne gerekiyorsa mutlaka yapın diye yazmış mektubunda.
Lakin daha önce söylediğim gibi bu mektubu da bir başkası yazmış olabilir Cemile Sultan.
Olamaz Bidar kadın. Mehmet çok geç yürümüştü. Ben de bu çocuk hiç yürüyemeyecek mi acaba diye çok endişe etmiştim zamanında. Bana mektubunda Mehmet tıpkı çocukluğundaki gibi geç de olsa muhakkak yürüyecektir yazmış. Bunu Mahmut'tan başka kim bilebilir ki?
Ne yazdığını görebilir miyim?
Ne münasebet.
Halacığım yanlış anladın. Biz sadece ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Annem o yüzden bakmak istedi mektuba.
Anlatıyorum ya. Size söz verdiğim gibi gelen her mektubu, aldığım her haberi tek tek anlatıyorum ya. Rica ederim. Bırakın mahremim bana kalsın.
Tünel yoluyla Konstantin sütununun altındaki ahit sandığına ulaşacağız. Kutsal emanetlere kavuşmamıza ve dünyaya hükmetmemize çok az kaldı.
Yonca Ağaç örgütü taşınacakmış İstanbul'dan. Sebep?
İstanbul bizim başkentimiz. Ama çok yakında büyük bir harp çıkacak. Ve ne yazık ki Osmanlı'yı da bu şehri de yakıp kül edecek büyük bir harp. Biz de yeni dünya düzenini Amerika'daki merkezimizden yöneteceğiz.
Anlaşılan eliniz boş gitmek istemiyorsunuz Madame Blavatsky. Abdülhamid, Kızıl Sultan, durumu fark edip bize mani olmaya kalkarsa...
Derin sulara dalmadan yüzmeyi öğrenemeyiz. Öyle değil mi? Abdülhamid bizi kendi sularında boğmaya kalkarsa biz de birlik olup onu suyun dibine çekeceğiz. Sizleri bunun için çağırdım kardeşlerim. Şimdi yer altından yeryüzüne çıkıp güçlerimizi birleştirmenin vaktidir.
Ahit sandığının Çemberlitaş'ta olduğundan emin misiniz?
Elbette. Yonca Haç'ın varoluş nedeni bu emanetleri bulmaktır. Ve sizi temin ederim ki 1000 yıldan fazladır peşinde olduğumuz varoluşun büyük sırrına nihayet vakıf olacağız. Burada, payitahtta.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ben de mührü vurmanız için mukaveleyi hazırlıyordum. Anlaştığımız para da burada.
Ben konağı satmaktan vazgeçtim Madame Blavatsky.
Neden? Mehmet Efendi'yi Paris'e göndermekten vaz mı geçtiniz?
Hayır, vazgeçmedim. Lakin tedavinin parası için konağı satmama lüzum kalmadı.
Parayı nereden buldunuz?
Ben verdim madam.
Size her şeyi anlatacağım. Parayı Madame Blavatsky'den alacağım.
Madame Blavatsky'den mi? Bu kadar büyük bir meblağı size niye versin ki? Neyin karşılığında?
Çemberlitaş'taki konağımın karşılığında konağı ona satacağım.
Ah Cemile Sultan. Ben o konağın sizin için ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum. Çok güzel bir konak. Üstelik çok önemli bir mazisi var. Yabancıların eline geçmesine nasıl razı oldunuz?
Mehmet'in sıhhati için, tekrar yürüyebilmesi için her şeye razı olurum.
Anlıyorum. Ancak bu kadar güzel bir konağın kıymetini bilmeyecek insanların eline geçmesine benim gönlüm razı olmuyor. Ben size gereken parayı vereceğim. Konağı madama satmanıza lüzum yok.
Konağı satmama Bidar Sultan'ın da gönlü razı gelmedi. Sağ olun. Gereken parayı o verecek.
Dolayısıyla mukaveleye de gerek kalmadı. Konak bundan böyle de Cemile Sultan'da kalmaya devam edecek.